Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Cuma günü mühim işimiz ya da en mühim işimiz cuma namazına camiye gitmektir. İlmihal kitaplarında tarif edilen cuma namazı nasıl kılınır vesaireye girmeden ayrıntı olarak o gün cumanın ecrini bolca yakalamak için nelere dikkat edeceğiz? Bir, o gün gusletmiş olmamızda fayda var. Gusül abdesti mühim sünnettir cuma günü. Camiye ne kadar erken giderse bir Müslüman o kadar cumanın ecrinden fazla istifade eder. Cuma günü kalabalık olduğu için cami büyük ihtimalle kimseye eziyet vermeden camiye girip çıkmak sünnetlerden biridir ve çok önemli, İmam minbere çıkıp hutbe okurkenki pozisyonumuz ibadet pozisyonudur. Namaz gibi. Konuşmak, telefona bakmak, cevap vermek, caminin tablolarını okumak, mozaiklerini seyretmek ibadete zarar verir. Dikkat edeceğiz. Bol bol dua etmek de o vaktin ayrıcalığı olarak bilinmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.